Bir çiçek açtığında bir eski havluda diyor ki çalıda sarı bir çiğ çiğdemim ben ve senin çok eski cümlen sen otursan gitmemiş olsan ben sana bir eski endülüs havlusu istersen serin bir portofino getirsem ya da yedi göllerin yedisini birden. Bir çiçek açtığında, bir eski avluda, diyor ki, her şey çok eksik ve neredeyse yok gibiyken, buldum, buluşturdum kendime geldim. Tek eksik sensin, incecik, çilli bir dille, sen de gelsen. Ben sana kırmızı kiremitli bir çatı ve ve bir mavi kapı ve illa amansız bir avlu getirsem. Dünya soğur, akşam serinlerken. Benim sensiz sevinecek bir şeyim yok. Kılı kırk yardım altını üstüne getirdim. Ve işte en geniş cümlem. İçimi açtım sana. İçini açmak için.